Aa,
Herkese merhaba. Bir dans edelim Roblox'taki gibi. Evet arkadaşlar, Roblox hala açılmadı. Açılacağı da gözükmüyor gibi. Daha bir ay süresi var. Temyiz davasına gitmiş. Bakalım ne zaman açılacak. O açılana kadar biz boş durmayalım. P X X D oyunumuz. Buğra bu oyunu bulmuş. Çok eğlenceli. Ben de bir iki göz attım. Baya hoşuma gitti. Şimdi bir Buğra'yı ziyaret edelim.
ben geldim sana.
Geldin mi?
O yüzden gerek yok. Sen şu an neredesin?
Gelsin bakalım. Buğra yanımıza gelsin.
Evi.
Evimin önündeyim şu anda.
Tamam dur ben
Buğra yanımıza geliyor. Sonra bir oyun oynayalım. Karakterim şimdilik bu. Belki değiştiririm. Daha tam çözemedim oyunu. Evim çok kötü bu arada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir kulübe. Milletin evi çok güzel. Belki sonra evimizi de değiştiririz.
geldim.
Bakalım Buğra geldim dedi. Neredeymiş? Aa, bu sen misin?
Evet.
Oo, merhaba. Kostümün çok harika. Bir de kedisi var yanında.
Anne bu hızlı koş, bu paten kostümü yarışlarda falan bununla hızlı koşuyorum.
Ee, ama çok ses çıkarıyor. Vıy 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 diye.
Ama o şarkı değil ki.
Evet arkadaşlar, böyle bir adamız var. Herkesin evi var.
Ana bak taşıma da var. Onu kabul et. Kabul et onu.
Neyi kabul ediyorum?
Bak taş.
Aynı Roblox'taki gibi kucağına aldı. <laughs> Evet, yeni girdiğimiz için henüz daha keşfedemedik arkadaşlar. Şu ileride oyun adası var. Şimdi oyun adasına gidelim. Hadi bakalım.
Bir dakika ben hemen geliyorum. Telefon. Oyunda telefon bile var değil mi?
Oyun adası neredesin?
Anne onu hemen telefondan ışınlanabiliyorsun oraya.
Işınlanabiliyormuşuz. Daha keşfetmedik ama şöyle hem gezmiş olalım. Nasılmış oyun adamız burası arkadaşlar. Bugün bir oyun seçip oynayalım bakalım.
Sen nere, neredesin şu an?
Şimdi oyun adasının yolundan giriyorum içeriye.
Heh.
Girdim.
Gel ben ışınlandıydım.
Evet, nasıl bir oyuna girelim? Burada bir sürü oyunlar var.
Nerede oyun?
Biraz kolay bir oyun olsun. İlk oyunum zor olmasın lütfen.
Anne gel yarış yapalım mı? Yarış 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 oyununu oynayalım mı?
Tamam, önce bir yarış oyunu oynayalım. Bugünkü oyunumuz P X D D X X D miydi oyunun adı?
Hayır. P X yok. P K X D.
P K X D D <laughs> oyunu bile söyleyemedim. Yarış oyununa giriyoruz.
Gel bakalım. Gel.
Arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz.
Anne gel aynı anda girelim.
Dur bir dakika, şuradan adımızı söyleyelim. Bakın benim adım Noob Anne.
Benim adım benim
N büyük. Buğra'nınki de bu dokuz yüz doksan sekiz olan. Benimki sekiz yüz altmış iki. Arkadaşlık isteği gönderirseniz beraber videolar çekebiliriz. Evet arkadaşlar, e, bu oyunu biz beğendik. Şimdi bir oyuna gireceğiz beraber. Eğer yorumlara canlı yayın yapın derseniz Yarın bu oyuna girip herkes arkadaşlık isteği atsın. Yorumlarda canlı yayın isterseniz yarın canlı yayın açabiliriz.
Tabii bu videoyu görenler yapabilir.
Evet, şimdi oyuna giriyoruz.
Anne gel aynı anda girelim. Bir, iki, üç, gir.
Crazy Run'a giriyoruz. Girdik.
Ay ben giremedim. Girdim. Anne kedimin taçı var benim.
Şu kedin olmasaymış bir de onu mu taşıyacaksın yanında?
Anne ked... Hayır onu taşımama gerek yok. O orada kaldı, beni bekleyecek.
Hmm.
Anne bir de oyunda ked, kedin olunca falan rahat edemiyorsun. Banyo, banyo yaptır falan diyor.
Evet. Ben noob olduğum için tabii ki birinci olmayı hedeflemiyorum ama.
Anne gel. Anne ben başladım.
Şimdi gidiyoruz bakalım. Aynı Stumble Guys'taki gibi böyle kırıyorlar kırıyorlar.
Anne. Çok zorlu.
Açıyorlar.
Çok zorlu. Değil mi?
Bayağı.
Herkes, anne herkes ilerledi.
Bir ben ilerleyemedim herhalde.
Anne ben, ben birinciyim şu an. Ben birinciyim anne.
Oy, suya düştüm ya.
Anne birinciyim, birinciyim.
Buğra birinciymiş arkadaşlar.
İkinci oldum ya. Anne önümde, önümde bir kız var.
Bitti mi oyun?
Onu geçersem birinciyim ben.
Oy.
Önümde bir kız var. Onu geçersem birinciyim.
Gene noobluğumu gösteriyorum gördüğünüz gibi.
Anne ben üçüncü. Anne ben ben dört. Ben ikinciyim. Anne ikincilikle oyunu bitirdim. Oyunu bitirdim ben ikincilikle.
Bakalım Buğra'yı görebilecek miyiz? Oyunu bitirmiş. Ben düştüğüm için yerlerde gidiyorum arkadaşlar.
Anne ben seni bekliyorum burada. Anne ben ikincilik tabloma çıktım.
Bakalım nereden gideceğiz?
<laughs> Anne sen acaba gelebilecek misin?
Oo, çok zor. Biraz zor gibi.
Anne sanırım herkes bitirdi.
Herhalde sonuncu ben oldum arkadaşlar. elli saniye kaldı.
Anne, anne herkes bitirdi sanırım. Herkes geldi. Şu an burada dolu kişiler var.
İyi de ben yolu bulamadım. Labirentte kayboldum.
Anne bir de Eylül diye biri geldi. Şimdi anne son anne herkes geldi şu an, herkes seni bekliyor.
<laughs> Çok beklersiniz.
<laughs> Sonunda geldi.
Merhaba. Geldim. Bakalım birinci kim? Buraya isminiz mi çıkacak?
Anne bak şurada ismimizler. İsimlerimiz şurada. Gel.
Göremedim. Ee, ya şey çıktı. Para çıktı bende şu anda.
Anne gel. Gel. O çıkıyor hep kazandı.
Hı.
Bak burada isimlerimiz yazıyor.
Neresi burası mı? Evet. Buğra ikinci olmuş.
Bak sen sen on beşincisin.
Benden daha düşük olan var mı?
Anne bak, hayır o sen sen en son.
Aa, olamaz. En sonuncu oldum arkadaşlar.
Anne gel buraya buraya gidip çıkalım.
Buraya mı gidiyoruz? Evet, buraya gidiyoruz, çıkıyoruz.
Anne bence çok eğlenceliydi yarış.
Evet, geri buraya geldik arkadaşlar. Çok güzeldi. Ee, bu kısacık e, olsun videomuz. Eğer yorum yazarsanız yarın akşam canlı yayında beraber oyunlar oynayabiliriz. Sizi çok özledik çünkü.
Bana reklam.
Görüşmek üzere. Yanımıza gel.
Ben bana reklam girdi.
Dans ederek kapatalım. Arkadaşlar, yorumlarınıza göre yarın canlı yayın açabiliriz. Dans ederek kapatıyoruz. Görüşmek üzere.
Bye bye.
Bye bye. Sen niye dans etmiyorsun dostum?
Ediyorum ya.
Ben de gözükmüyorsun.
Neyse olsun. Bye bye.
Görüşürüz. Bye bye.